Küçük bir hatırlatma yapacağım. Yorumlardan seçeceğim bir kişiye bu oyunu Steam'den hediye ediyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ve şimdiden teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muammer. Bugün Recycle Simulator'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Yeni bir güne daha merhaba. Bir önceki videomuzda neler yapmıştık? Oyun bizi alıştırmıştı. Buraya bir tane abimiz gelmişti. Buraya bir tane kağıt için sıkıştırma makinesi, burada da metal için parçalama makinesi almıştık. Şu anda yeni bir iş almak için atık tekliflerine gidiyoruz. Ama ilk önce haberlere bakalım. Kağıt geri dönüşüm tesislerinde yaşanan sorunlar geri dönüştürülmüş kağıt fiyatlarını yukarı çek. Şu anda kağıtlar yukarıda olduğu için biz kağıt, en çok kağıt nerede varsa ona odaklamamız lazım ki burada bir kağıt bulduk. Hatta yüzde yetmiş yedisi kağıtmış. Central Store diye bir market sanırım burası. Pazarlığımıza başlayalım. Ben burayı altmış yediden devam edeceğim. Bakalım ne olacak. seksenlerde falan yakalamayı düşünüyorum ama altmış yedi demiştik. yetmiş ikiye çıkartalım. seksenlerde olursa çok güzel olur ki seksen üçe çıktı. yetmiş dört diyelim. iki iki gidelim bakalım ne olacak. seksenden aşağıda alırsak güzel olur. yetmiş beş diyelim kardeşim. yetmiş beş son. yetmiş dokuz. yetmiş altı. seksende bekliyordum, yetmiş altı oldu. Buradan vurduk parayı. Şimdi gidelim. Hatta biz bugün ikinci ihalemizi alabilir miyiz ki? Burada ne varmış? Metal. Güzel. seksen yedi pazarlık. İki ihaleyi birden alırsak bugün gözlerinde dolar işaretini görebilirsiniz. seksen yedi. Ben burayı altmış birden bir teklif sunalım. altmış dört diyelim ablam be. He, Emi abla. altmış dördü aldım. Oyun bana bugün neler yapıyor, neler yapıyor, neler yapıyor. Anlaştık. Ablanın kafası karıştı <laughs> herhalde bir anda. Bu iyi bir haber. İlk önce kağıdımızı alalım. Sonra kağıtları satalım. Ya da gün bitmeden satabilirsek harika olur. Güzel. Başladık. Temiz başladık arkadaşlar. Şurada başka bir şey var mı? Bu bölümde yok. Bu bölümde bolca kağıt var. Plastik aldım. Güzel. Küçük bir hatırlatma yapacağım. Yorumlardan seçeceğim bir kişiye bu oyunu Steam'den hediye ediyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Kanalı yeni açtığım için büyümeye çalışıyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Sizlerden ricam. Anlayışla karşılandığımı biliyorum. Çöp toplanmıyor. Niye? Poşet bitti. Büyükleri şöyle atalım. Daha sonra kapıya doğru yönlendiririz onları. Sen de gel. Sen de gel. Burada hiçbir şey bırakmamam lazım. İki ihaleyi de ucuza kapattık. Böyle bir oyunun güzel bir şansı var. Bize bugün çiçekler açıyor yüzümde resmen. Vallahi yurt dışı kaynaklı bir kamera aldım ama henüz elime ulaşmadığı için şu anda görüntü bu. Şimdiden özür dilerim. Zamanla her şeyi oturtacağım. Bir kusurum olduysa affola. Hemen şunu boşaltalım. Yo, direkt diğer fabrikaya gidelim. Aynı anda hepsini yapabiliyoruz ya. Demo versiyonda bu var mıydı hatırlamıyorum ama. Aslında ben bu bölümü daha önce çektim. Fakat kayıtta bir problem oldu. Oyunu baştan başlattım ki Allah'tan ikinci ve üçüncü günü çekmiştim. Hemen birinci günden sonra ikinci güne devam edebildim sıfır kayıtla.
Ve aslında bir önceki kayıtta silmediysem size göstereceğim. Kredi falan çektim. Orada hatalar yapmıştım. Şimdi bu hataları yapmayacağım. Bu hatayı da nerede yaptığımı da göstereceğim. Oyun orada birazcık yavaşladı. Aslında yavaşlamadı. Orada yavaşlıyormuş. Tuzağa düştüm. Garajı büyüteyim derken iki kere bastım. Çünkü geç algıladı. Geç algılamıyormuş normalde. Ben aceleci davrandım. Hadi bakalım hayırlısı. Şurada bir parça bir şeyimiz kalmış. Bizim maymuncuk açmamız lazım. Çünkü bu yazar kasaları açacağız. Gerçi bu açık da kapalı yazar kasa olursa maymuncukla bunu açabiliyoruz. Böyle güzellikler var. Sürprizler bekliyor. Bir de kapalı kapılar var. İçerisinde eşyalar olan. Bu kapalı kapılardan da malzeme çıkıyor. Haliyle maymuncuk lazım. Sandık buldum bir kere. Sandık içinde benden levye istedi ama levye de yoktu. Bugünü üç ihaleyle kapatırsam gözlerimdeki dolar işareti daha büyük olur. Tamam, tamam, müthiş. Şimdi fabrikamıza dönelim. Hemen abimiz zaten gelip bunları boşaltırken ben diğer ihaleyi bir alayım bakayım nasıl olacak. Atık teklifleri plastikmiş. Biz buradan pazarlık. Biz buradan bir plastik makinesi de almamız lazım. elli dört, elli sekiz, çocuğun ameliyatı da dahil. elli sekiz dedik, altmış üç, yetmiş altı, altmış beş, lütfen, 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 yetmiş beş, kızacak. altmış yedi, lütfen, lütfen, anlaş. altmış dokuz, lütfen, lütfen, lütfen. Son teklifim, kararını ver. Tamam, yetmiş beşe anlaştık. Hemen abi, ben sana yardımcı olayım abi. Sen ayrıştır. Ben atayım, sen ayrıştır. Bugün üç ihaleyi birden aldık. Hepsini tamamlamaya çalışacağım. Plastik makinesi alacağım. Kredi çekip cam alacağım. Makineler bölümünü yükselteceğim. Ama ilk önce garajı yükseltmem lazım. Hemen ben sana yardım edeyim. Sen burayı ayrıştırırken ben kredi çekeceğim. Bu ihaleyi de aldık. Plastiği satacağım. Haberlerde plastik değil pardon, geri dönüşümde yani kağıtları satacağım. Ha pardon pardon pardon. Evet, şimdi diğer ihalemize geçebiliriz. Aa, bu ne kadar güzel bir yer. Benzin istasyonuna geldik. Abi benzin istasyonu da böyle dağılmaz herhalde. Sahneyi şeye benzettim. The Walking Dead'de yürüyen ölülerde var ya. Kimse yok. İçeriden bir şeyler buluyorlar. Şu plastiği alabiliyor mu? Alamıyorum. Market küçükmüş ya. Market küçük de bizi uğraştıracak belli ki. Şu lastiği de ver. Kapıyı bulamadım. Aa bak, burada bir şey unutmuşuz. Tamam. Bunlarda para var mı? Bunlardan bir şey etkileşim yok. Bunlarda bir şey yok ya. Asıl malzeme buradaymış. Asıl malzemeyi de aldık. Ya herhalde bu torbaları falan büyüteceğiz ya. Oyunu çok fazla incelemedim ama geliştirme konusunda. Yani şu anda bu büyük. Torbam da dolmuş bu arada. Torbayı da atalım. Hani büyükleri de torbanın içine alabileceğimizi düşünüyorum ben bir ara. Bunlardan bir etkileşimimiz yok. Burayı sevdim ben ama. Burası çok küçük ve tatlış bir yerdi. Farklı bir kapı var mı? Yok. Şu arka taraflara gidelim, bir şey var mı? Buralarda da yok. Ama şurada bir ürünümüz kalmış. İyi ki de gezdik, yoksa ben bunu göremezdim. Nereye gitti o ya? Hızlıca bugünü de halledersek saat kaç? on dört yirmi. Vallahi iyi bir hızlı bir başlangıç yaptım.
Hızlı bir başlangıç yaptık. Bakalım. Abi sen bunları hallet. Abi sen şunu ayrıştır bir iki önce. Ben bir kredi çekeyim abi. Bak şimdi. Biraz önce söyledim. Şimdi yapacağım onu. Aha bidon düştü lan yere. Sen bunları ayrıştır. İlk önce alanımızı büyüteceğiz. Bankaya gel abi. Bir dakika lan. üç bin bu veriyor. üç bin bu veriyor. Hmm. Başka veren var mı? Yok. Satın al. Bunu da satın al. Güzel para kazandık. Ödemesi var bir de. Fabrikaya gel. Bak burayı bir kere bastım. Ee, yavaş yüklendiği için bir kere daha bastım. O yüzden fazladan büyüme oldu. Bekliyorum. Tamam. İşte ben bunu beklemedim. Bir daha basmıştım. Orada bir ahmaklık yaptık. Burada depoyu değil makine alanını büyüteceğiz. Bir daha bastık. Makine alanımızı da büyüttük. Şimdi mağazaya geliyorum. Bir plastik alacağım. Bende ne vardı? Şu ikisi var. Ee, bakayım. Plastik, odun ve de cam. Hala paramız var. Çok güzel. Şimdi bu üç tane kardeşimizi de yan yana koyalım. B'den bir kurulum yapalım. Birazcık daha yerimiz var zaten. Şimdi büyümeye başlayabildik. Böyle birazcık daha genişletelim. Araya girecek yerimiz olsun. Ya benim merak ettiğim, buraya personel alabiliyoruz mu daha sonra? Ben daha henüz itibar seviyesi ikideyim. Yani ben bunları çalıştıracak adam arıyorum yani. Çalışıyorsun değil mi? Nereye gitti ki kutu? E, haznede yok. Bu kutuyu nereye attım ben? Ha burada. Ses gelmedi çünkü. İnsan böyle şeylere korkuyor yani. O kadar para verdik, yatırım yaptık. Olabildiğince kağıt satacağım bugün. Çünkü kağıt gördüğünüz gibi. Bu ne oğlum? Heh. Tamam. Olabildiğince kağıt satacağım çünkü ihtiyaç varmış. Stoklarsam ne olur onu bilmiyorum. Bir ara deneyeceğim. Ekipman yükseltmeye çalışacağım. Tamam, bizim kağıt ne kadarmış bir bakalım. Abi otuz sekiz kiloda da bir şey yok ki. Tamam çalıştır, kırk üç yazdık ama bir şey olmaz. Şunun yerini değiştirme gibi bir olayımız yok mu ya? Yok, hiçbir tuştan değiştirilmiyor. Metalde yirmi beş kilo varmış. Metali de çalıştıralım. Camda var mı? Biz cam almış mıyız hiç? sekiz kilo değmez. Plastik. Plastiğimiz bayağı fazla diye biliyorum. kırk beşmiş, sen elli bir yap gitsin. Bir şey olmaz. Odun var mı? Çok fazla odun yok diye tahmin ediyorum. Yok tamam, talaş da yok, gerek yok. Şimdilik yapabileceğim bir şey var mı? on altıncı seviyede. O hibrit lisansı, hibrit makinesi, hibrit makine lisansı pardon, hibrit makine lisansı. Bunlardan herhalde bir şeyler üreteceğiz. Evet bak bir şeyler yazıyor burada ama göremiyorum. Dur nereye gidiyorsun? Dur. Sipariş. elli dört tane plastik. Biz daha fazlası satarız gibime geliyor mu? Almayacağım. Teklif var mı? Yok. Fabrikada depo, park alanı. Fabrikayı büyütsem ne olacak ki? Hiçbir şey olmayacak. O zaman biz şunu yapalım bugün. Şu odunları ben bir satayım. Ya bunu bıraktıramıyorum ben ya. Bağlantıyı bozsa. E'ymiş lan. Yeşil kırmızı niye yanıyor ben hala anlamış değilim. Güzel, yirmi dört bunda vardı. Bunda kaç vardı görmedim bile. Şimdi seni bir satalım. Toplamda otuz sekiz tane varmış. Ee, yirmi sekizini satalım. on tanesini hatta şöyle ihaleden on tanesini kapatalım biz. Ee, bekleyen değil alınan. Bir dakika.
Tamam, on tanesini yüz ikiye. Peki bak on tanesini yüz ikiye. Market, kağıt. Abi şuraya on tanesini sa-, kaça satıyoruz? yüz ona. Hayatta vermem. Sana yirmi tane mi lazımmış? yirmi tanesini buraya satalım. Şuraya on tane yazarsak kaç veriyor bana? seksen. Tamam, şimdi on tanesini buraya satalım. Teslimat. Aha, itibar seviyem yükseldi. Şirket. Maymuncuk alabiliyorum. Ayrıştırıcı bir kişi daha gerek yok. Yeni bölge. Tamam. Ee, bizim elimizde şey kaldı mı? Bizim elimizde odun kaldı mı? Pardon, kağıt. sekiz tane. Bunu da yüksek veren birine verelim. Tamam, sekiz tane mi kalmıştı? Tamam. Metal durumu ne abi? Metalde on altı tane metal parça var bizde hala. Şimdi, şimdi işin rengi biraz daha güzelleşti. Şu metali ver abi. Tamam mı? Sen metali ver biraz daha. Plastiği de ver abi. Plastiği de çalıştır. Kağıt var mı başka? Yok. Cam var, odun var. Camı da al. Şu odunu da al. Tamam. Gel kardeşim, bir tane palet gel. Hurdayı verelim şimdi biz. yirmi dört tane alıyormuş. Bu hurda değil mi abi? Tamam. Tamam. Şu hurdayı al abi şuradan. Hemen hurdaları da satalım. Ya gerçekten zor ya bunu kullanmak. Bizim buraya bir adam koymamız şart yani. Gel ablacığım. Gel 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 gel. Bu metaller kalsın. Gel kardeşim şuraya. otuz tane alıyor. Umarım biz otuz taneyi tamamlayabiliriz diyecektim. Tamam. Seni de şöyle götürürsek güzelce. Plastik ihalesine mi girelim? Gel bakalım sen şimdi. Işık düştü. Plastik diyor. Bizde elli dört tane yok ki. Bir dakika, bir şey deneyeceğim sadece. elli dört tane varsa ben bunu yaparım. Sanırım itibar seviyesiyle bir olay oluyor. otuz taneydi. kırk oldu. elli. elli bir tane oldu. Bize elli dört tane lazım. Hmm. Metal açılmadı. Talaş ne kadar var? yirmi. Peki talaşta var mı? Sipariş. Talaşta kırk sekiz diyor. Yok, olmaz. Kağıtta elli dört diyor zaten. Camda otuz diyor. Gir abi şu cama. Hiçbiri olmuyor. Biz o zaman bugün uyuyalım. Videoyu da burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde de görüşürüz arkadaşlar. Videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Aslında videolarımı daha da uzatmak istiyorum ama böyle daha tatlı, bölüm bölüm gitmek daha hoşuma gidiyor. on dakikalık, on beş dakikalık videolar. Hem siz de sıkılmıyorsunuz hem ben de sıkılmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlardan bir kişiye seçeceğim ve Steam'den bu oyunu hediye edeceğim. Aslında bunu her bölüm söylüyorum çünkü her oyundan bir kişiye vermek istiyorum. Bana katılmanızı, kanalı beraber büyütmek için çabalıyorum ve bunu sizden rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.